Denemenizi tavsiye ederim. Yapan arkadaşları da yorumlarda bekliyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buğulama yapacağım. Kullandığım balık alabalık olacak. Donmuş alabalık. Önce pullarını bir temizleyelim suyun altında. Balığımız zaten temiz olduğu için, temizlenmiş olduğu için sadece pullarını temizliyoruz. Bunları ben şimdi tuzlayacağım. Baharatını atacağım. Şimdi patateslerini çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde bir parmak, işaret parmağımız kalınlığında kesiyoruz. Hepsini eşit kesildiğine şey yapalım. Dikkat edelim. Soğanlarımızı da yine halka halka kesiyoruz. Tuzlayacağız. Bunları da tuzlayalım.
Çalışan bayanlar için bence ideal bir yemek. İşten geldiğimizde dolaptan çıkartıp üzerimizi değiştirene kadar biraz çözülmesini sağlayıp daha sonra hazırlayabiliriz. Bunun yanına pilav ya da makarna yapabilirsiniz. Ben bugün spagetti ile beraber sunacağım. 4-5 tane de defne yaprağı kullanacağım ben. Evet, tenceremize diziyoruz. Alta soğanlarımızı böyle açmadan, soğanlarımızı dağıtmadan koyacağız. Üzerine patateslerimiz. Balıklarımız zaten hemen pişer. Patateslerimiz piştiği zaman yemeğimiz hazır. Evet. Üzerine biraz yağ gezdiriyoruz. Bir su bardağı da su koyacağım. Üzerine dilimleyip limonları koyacağım. Limon bırakınca lezzetli oluyor. Evet. İşlemimiz tamam. Şimdi ağzını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Suyumuz kaynamaya başlayınca altına kısacağız. Evet. Balığımız pişti. Şimdi servis yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Yapan arkadaşları da yorumlarda bekliyorum.